Evet değerli dostlar, Mursal'ın Ali Kızıltuğ'u, Divriği'nin Ali Kızıltuğ'u, Sivas'ın Ali Kızıltuğ'u, Ankara'nın Ali Kızıltuğ'u, Anadolu'nun Ali Kızıltuğ'u ve Türkiye'nin Ali Kızıltuğ'u. Ve Mursal'ı sessiz bırakan, Divriği'yi kimsesiz bırakan, Sivas'ı kimsesiz bırakan, Ankara'yı kimsesiz bırakan, Anadolu'yu ve Türkiye'yi kimsesiz bırakan Ali Kızıltuğ. Hepimizin Ali Kızıltuğ. Hakka yürüdü. Aramızdan gidiyor sevgili canlar. Şöyle bir şey söylemiş. Göçem felek göçem ben bu dünyadan, yaşasam ne olacak, ölsem ne olacak? Bana düşeceği bir mezar yeri, dünyanın tapusunu versen ne olacak? Üzülme sevdiğim, bu günler geçer. Gün gelir kapıyı kapatan açar. Zalimler arkadan vurur bir hançer. Ağlasam ne olacak, gülsem ne olacak? Kızıltuğ'um der ki canlar geçti, felek tırpanını bağrımdan biçti. Simsiyah saçıma beyazlar düştü, yaşasam ne olacak, ölsem ne olacak? Dizelerinin sahibi ve yüzlerce, binlerce dizesini ruhumuza, beynimize nakşeyleyen Ali Kızıltuğ canımız, kendisinden önce giden Mahsuni Şerif gibi, Davut Sulari gibi, Aşık Veysel gibi, Emre Saltık gibi, Ali Ekber Çiçek gibi, Mahmud Erdal gibi ve onlarca canımızı unutulmayanlar listesine kendi adını yazdırarak aramızdan ayrıldı gidiyor canlar. Yunus diyor ki ölürse ten ölür, can ölesi değil. Geldi geçti ömrüm benim, şol yel esip geçmiş gibi. Hele şöyle bencileyin bir göz açıp yummuş gibi, bir göz açıp yummuş gibi aramızdan ayrılarak Hakk'a yönünü dönen Ali Kızıltuğ canımıza biraz sonra Hakk'a yürüme erkanı hazırlayacağız. Ancak bundan önce bu canımız için duygularını dile getirecek başta valimiz, belediye başkanımız, sayın milletvekilimiz ve sanatçı can dostlar arkadaşlardan da bir tane arkadaşımız duygularını dile getirecek. Önce sayın valimizi davet edelim. Buyurun sayın valim.
Çok değerli Hazirun, dedemize teşekkür ediyoruz. Duygularını çok güzel ifade etti. Biz inanıyoruz ki her canlı ölümü tadacaktır. Önemli olan kalıcı izler bırakmak. Ozanımızı buraya ilk tayinimiz olduğunda Nebi Bey buranın kaymakamıydı. Kendisi bizi tanıştırdı. O zaman beraber olmuştuk. Bize şiir okudu, türkü söyledi, tanıdık. Daha öncesinde de çocukluğumuzda rahmetli babam bizim evimizde Ali Kızıltuğ'u hep dinlerdi. Oradan biliyoruz. Allah rahmet eylesin. Sevenlerinin başı sağ olsun, ailesinin başı sağ olsun. Divriğimizin, Sivas'ımızın başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Ağzına yüreğine sağlık. Sayın Vekilim Ali Akyıldız'ın.
Evet sevgili canlar, Ali abimizi Hakk'a uğurlamak için bir araya geldik. ellinci sanat yılı nedeniyle Sivas'ta Kültür Bakanlığı'nın bir vefa töreninde plaketi ben ona takdim ederken, Ali abi senin o dağlarda alacağın çok ama bizim de sende daha çok alacağımız var. İnşallah sağlıklı, huzurlu bir uzun ömür diliyorum. Ve bu uzun ömürde de inşallah bizlere üretmeye, türkülerini söylemeye devam edersin. Bizden çok alacağımız, sizden çok alacağımız var. Bizi yalnız bırakma demiştim. Ama maalesef bugün Hakk'a uğurlamak için hep bir araya geldik. Hepimizin Ali abisiydi. Ben ona rahmet diliyorum, başsağlığı diliyorum. Allah gittiği yerde utandırmasın, ışıklar içinde uyusun diyorum. Söyleyecek çok şey var ama son yolculuğuna uğurluyoruz.
Eyvallah, ağzına yüreğine sağlık Sayın Vekilim. Sayın Belediye Başkanı.
Dedem kıymetli hemşerilerimiz, dışarıdan gelen çok değerli Ali abinin sevenleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ali abi Bursalı'da doğup Ankara ve İstanbul'da ve sonra tüm dünyada tanınan, tüm Türkiye'nin sevdiği, türkülerini dinlediği ama türkülerin hep barıştan yana, kardeşlikten yana, umuttan yana, hep ezilenden, fakirden, fukaradan ve hep hasretten yana olan Ali abimizi uğurlayacağız.
Ali abimiz bundan sonra bize, bize emanet. Ailesine biliyorum acıları büyük. Acılarını paylaşıyoruz. O artık bizim Ali abimiz. Onun bir lafıyla bitirmek istiyorum. Hep imanım derdi. Hep e, hizmeti, aklı, kafası hep Mursal'daydı. İnşallah bundan sonra Mursal Ali abinin sayesinde daha da tanınacak. Ne yapsak azdır. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ailesine Allah sabır versin. Geldiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Ali abi çok kıymetli bir insandı.
Eyvallah abi. Evet, bir de ailesi adına oğlu Mustafa Can'ı bir davet edelim. Açlık, burada açlık var.
Biraz yüksek sesle konuşsunlar, duyulmuyor arka taraftan.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Vekilim,
O gelecek.
dernek başkanlarımız, çevre köyden gelen dostlarımız, Mursallılar, babamı seven dostlar. Ben babamı kaybettim ama siz de dostunuzu kaybettiniz.
Eyvallah.
Babam hiç ölmeyecek, ölmeyecek. Eserleriyle, bıraktığı dostluklarla hep yaşayacak. Asırlarca yaşayacak. Sözün bittiği yerdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Babam sevenleriyle uğurlanacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hepimizin başı sağ olsun. Sana da sabır metanet diliyoruz. Evet. Yıllarca kol kola, yan yana, can cana hareketten sanatçı arkadaşlar adına Mustafa Özarslan canımızı da davet edelim. O da duygularını dile getirecek. Geldi mi kaymakam? Tamam. Pardon, pardon. Yok. Şey, şey, Mustafa'ya, Mustafa'ya verin. Mustafa'ya verin. Hepimiz adına. Tamam. Tamam. Hepiniz gönül evisiniz hepiniz. Bir sıkıntı yok orada. Hepiniz gönül evisiniz.
Sevgili abiler, ablalar, sevgili dostlar, sevgili büyüklerim, arkadaşlar, ben tüm sanatla, müzikle uğraşanlar adına birkaç şey söyleyeceğim. Hepimizin ortak görüşüdür diye düşünüyorum. Bizim için usta önemlidir. Usta yol göstericidir, ışık tutandır. Biz bugün ışığımızın bir tanesini kaybettik. Ama bize tuttuğu ışık bizim Yaşadığım sürece herkese ulaştırabileceğimiz, onu yaşatmak adına yapabileceğimiz şeyler var. Hepimiz türkü söyleyebiliriz, hepimiz türkü yakamıyoruz. Türkü yakanlar bizim için çok önemli. Dolayısıyla onlar giderken de bizi yakıyorlar. Kendisi türkü söylemekten çok türkü olabilmiş bir ustaydı. Kaybımız çok büyük bir misyonerdi. Son süreçte bu kültür, bu değerler adına çok şey üretmişti. O anlamıyla yeri doldurulamaz. Ki ustalarımız var. Biz e, onların e, yaşamının daha uzun ömürlü olmasını diliyoruz. Daha uzun yıllar bizlerle kalsınlar ki bize çok güzel şeyler bıraksınlar. Bu kültür, bu topraklar adına çok şeyler yapabilsinler. Kendi topraklarıyla buluştuğu için ayrıca biz mutluyuz. Burada ruhunun daha huzur bulacağına inanıyoruz. Bizim için toprak önemlidir. Toprak vazgeçilmezdir. Ee, hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Onun bundan sonra ondan önceki ustaları gibi, Aşık Veyseller gibi, Daimiler gibi yaşatılacağına, yaşayacağına ve unutulmayacağına inancımızı bir kez daha sizler sayesinde güçlendirdik. Hepinize teşekkür ederiz. Hepinizi seviyoruz. Ellerinizden öperiz.
Eyvallah, ağzına yüreğine sağlık. Bir de sevgili canlar, Ali Kızıltuğ canımızla bir dizi hazırlamış bir canımız. Onu sunacak kendisi.
Evet, çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Kızıltuğ'la bizim çok anılarımız vardı. Ona gelirken yolda, arabada gelirken bu türküyü yazdım. Binlerce türküyü yazdım. Elveda Ali Kızıltuğ. Alacağım alamadın. Elveda Ali Kızıltuğ. Çok dertler var görülmez. Çok anılar var silinmez. Ölmeyince kıymet bilinmez. Elveda Ali Kızıltuğ. Topladın bunca halkını. Üzdün kardeşin Hasan'ı. Türkülerin, Türkiye'nin halk ozanı. Elveda Ali Kızıltuğ. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah canlar. Şimdi Hakka yürüme erkanını yapacağız. Yalnız şuraları şöyle bir bu tarafı lütfen açılın. Biraz açılın. Şu tabutun hizasından olsun. Biraz da bir taraf boşaltın. Eyvallah canlar. Bu canımız eli erde, yüzü yerde, özü Darı Mansur'da, Hak Muhammed Ali yolunda. Teni tenşirde, özünü Hakka bağladı, aramızdan gidiyor.
Yaşamında belki birinizi incitti, belki birinizi kırdı, belki birinizde küskünlüğü var, belki üzerinde kul hakkı var. Cenab-ı Hak diyor ki her şekilde gel, kul hakkıyla gelme.
Sen beni iyiden ekart ettin hocam.
İşte ruhunu Hakk'a uğurladığımız Ali canımızın hak huzuruna çıkarken üzerinde eğer hakkımız varsa, şu an yargı meydanı değil burası. İçimizdeki kini, kibiri, gururu, küskünlüğü, dargınlığı atıp canı gönülden bu canımızı Hakk'a uğurlarken tüm haklarımızı helal edeceğiz. Hakka yürüyen Ali Kızıltuğ canımızı, maddi manevi tüm haklarınızı canı gönülden helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal olsun diyen dillerinizi aracı görmesin. Hak Muhammed Ali Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli şehadetinizi kabul eylesin. Helallikleriniz hak katında kabul olsun. Desturi Pir Allah Allah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Hak la ilahe illallah, Hak birsin Muhammeden Resulullah, Ali'm Veliyullah, Ehl-i Beyti Keremullah, şefaat ya Resulallah. Ya Rabbi, aramızdan ayrılarak Hakk'a uğurladığımız Ali Kızıltuğ canımızın bilerek veya bilmeyerek işledikleri günahları sen affedisin, affeyle ya Rabbi. Rahman ve Rahim olan ismin hakkı için bu merhumun ruhlarını Hazreti Muhammed'in şefaatinden, Ehl-i Beyt'in katarından, darından, Hazreti Hüseyin'in meşrebinden ayırma ya Rabbi. Ali'nin Veliyullah'ın yüzü gözü hürmetine, cehennem narına, kabir azabına uğratma ya Rabbi. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların evrahı soyak için. Hakka yürüyen Ali Kızıltuğ canımızı ağzı dualı salih kullar safına nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, huzurunda dara duran cümle canların geçmişlerinin ruhunu şad, mekanını cennet, evlerini daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Rahmansın, Rahimsin, azametine sığındık, darına durduk. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Muhammed, Nebiler serversin, nübüvvetine sığındık, divanına durduk. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ya Ali, Haydar'ı kerrarsın, keremine sığındık, divanına durduk. Ya Ali, ya Ali, ya Ali, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli yüzü göz hürmetine. Erenler, evliyalar hakkı için, ehli beyit hakkı için, Allah rızası için, ocaktan geçmişlerin cümle canlar için. Özellikle aramızdan ayrılarak sevgiyle Hakk'a uğurladığımız Ali Kızıltuğ canımız için Ehl-i Beyt-i Fatiha. Bayi Bismillahi bilmeyen Faki Fatiha okusa imam olamaz. Elhamdülillahi Ali ile Muhammed Mustafa'yı ikiyi bir bilmeyen arasa da hakkı bulamaz.
Rabbil Alemin Hatice Kübra, Makbulü Selavat Fatıma Zehra. Er-Rahman kadimdir Hasan'ın kıza bahre girmeyen dürü bulamaz. Er-Rahman Rahim Hüseyin'e ermeyen, ismini zikredip hüsnün görmeyen, ikrar verip ikrarında durmayan yaşlı hayal geçer emel bulamaz. Maliki Yevmiddin Zeynel Abadır. Muhammed Bakır da Hak Rahmandır. Batını bilmeyen alim amadır. Bin kere okusa alim olamaz. İyyeke nabidi Caferi Sadık, bunların yoluna serimiz koyduk. Tarikat abında cismimiz yuduk, mundar olan kalp aynasını silemez. Varlık deryasında biz bir etna kuluz. İyyeke nabidi Kazım bendesiyiz. Mesleğin rıza yolunda şükür cenazemizi deccal kılamaz. İhtina sırat el müstakim takiyi bilmeyen, nakinin nutkundan haber almayan, sureti Adem'e secde kılmayan namazı fasıhtır mihrap bulamaz. İhtina sırat ellezine askeri beyan, on dört masum pak bunlar dayan, enente aleyhim mehdidir imam, münkür münafık bu harflerden anlamaz. Fatiha bunlardır bilmeyen nadan, gayrül mağdub aleyhime secde kılan, Hünkar Hacı Bektaş Veli'den gayrıya varan arasa derdine derman bulamaz. Velet dallin Allah Allah er oldu dür, medet mürvet yetişi Hazreti Pir. Muhammed ümmetindeniz de çok şükür verani bunlardan başkasından derman aramaz. Hakka yürüyen Ali Kızıltuğ canımızın ruhu şad, mekanı cennet, devri daim olsun. Cümlemizin başı sağ olsun. Hak yolculuğunda hak işini rast getirsin. Hizmetleriniz de hak katında kabul olsun. Selam olsun gerçeğe erenlere, selam olsun hakkı hakikati görenlere. Allah eyvallah. Eyvallah canlar.